Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının altıncı gününe eriştik. Allah'ım beni affet. Annemi, babamı, ihvan kardeşlerimi, akrabalarımı, ümmeti Muhammed'i affet. Muhafaza et, muzaffer et. Furkan suresinin bereketiyle bizi geceyi secde ve kıyamla geçiren, sabır ve ihlas ile ibadet eden kullarından eyle. Hayatımıza Furkan'ın, hak ile batılı ayıran Kur'an'ın nurunu nasip eyle. Şuara suresinin hikmetiyle bize Hazreti Musa gibi cesaret, Hazreti İbrahim gibi teslimiyet, Hazreti Süleyman gibi hikmet ve adalet ihsan eyle. Dualarımızı peygamberlerin duası gibi makbul eyle. Neml suresinin nuruyla bizlere Süleyman aleyhisselamın duası gibi geniş bir anlayış, doğru hüküm verme kabiliyeti nasip eyle. Hikmetle konuşmayı, adaletle hareket etmeyi nasip eyle. Kasas suresinin feyziyle bizi Hazreti Musa gibi sabırlı, Hazreti Asiye gibi sadık ve Hazreti Şuayb gibi güvenilir kullarından eyle. Hayat yolculuğumuzda bize hayırlı kapılar aç, doğru insanlarla buluştur. Ya Rabbi! Kadir suresinde müjdelediğin bin aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele. Allah'ım! Şüphesiz ki sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet. Tirmizi. Amin.